Evet kıymetli arkadaşlar, bu eğitim videomuzda dış çapa diş nasıl çekilir ya da bir başka ifadeyle vida nasıl açılır bundan bahsedeceğim. Ee, video süresini çok uzatmamak adına e, ön işlem olarak boyuna silindirik tornalama ve kanal açma işlemlerini yaptım ben. E, neden bir kez daha yapmadık? Çünkü anlattık arkadaşlar daha önce. Detaylı anlattık hatta. Bu ikisinin ortaklaşa bir en azından simülasyonunu görün istiyorum. Şöyle katı simülasyonunu. Simülasyon başlasın. Evet, boyuna silindirik tornalama, kanal açma işlemleri. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yapacağım? Tekrar işler kısmına gelip sağ klik ve tornalama ekle diyorum. Ee, vida açma operasyonunu seçiyorum arkadaşlar. Önce bir geometri tanımlamam gerekiyor. Buradan e, yeni dedim. Bakın dişi nereye çekeceğiz? Şu yüzeye. Bu yüzeyle ilgili e, geometri seçimi neresi olacak? Şuradaki line'ımız olacak. Onaylıyorum. Buradan da onaylıyorum. Geometriyi düzelte geliyorum arkadaşlar. Burası önemli bir nokta. Neden geometriyi düzeltme işlemi yapacağım? Şuradan da bu arada e, soldan bir bakalım. Sağdan bakalım. Pardon, yanlış seçtim. Evet, bu şekilde. Stoğa göre otomatik uzat kutucuğundaki tiki kaldıralım. Şuraya mesafeleri atamam gerekiyor. Mesela sekiz milim buraya ve beş milim buraya. Evet, bu arada şunu da sekiz milim yapabilirmişiz. Yani ben aslında istiyorum ki altı milim olarak kalsın. Ben aslında istiyorum ki arkadaşlar, benim diş çekme işlemim tam şu yüzeyle bitmesin, kanalın ortalarına kadar gelsin istiyorum. Burada da yine takımım e, biraz daha dışarıdan başlasın. Yani burada bunları yapma amacımız diş profilinin daha düzgün çıkmasıyla alakalı. Sonrasında takım kısmına gel seç diyorum. Evet, önüme çıkan pencereden hiçbir ayar yapmadan önce montaj kısmına gidip e, ama daha takımı seçmedik tabi. Şöyle torna takımı ekle deyip dış diş çekme takımını seçiyorum. Şimdi artık montaj kısmına gidebiliriz. Yani takımla alakalı herhangi bir ayar yapmadan. Montaj kısmına gidip artı x yönünde takımımı seçtim.
Yani artı X. Evet, artı X yönünde seçip bu penceremizi kapatalım. Sonrasında arkadaşlar diş çekme ile alakalı bakın kesicimizin e, öncelikle ölçü sistemi milimetre, kesici şekli üçgen, e, diş çekme tipi metrik I S O e, ve burada yeşil renkte olan metrik ölçülerimiz e, normal diş standardında iken diğer pembe olanlar ince diş standardındadır. Bizim standardımız metrik otuz çarpı üç buçuk olduğuna göre adımımız üç buçuk. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar kesici takıma. Bu takım niye böyle duruyor ya? Şöyle bir... Evet, burada bakın e, şu P ile ifade edilen kısım pitch İngilizce tabiriyle, yani adım demek. E, üç nokta beş milimetre. İsterseniz gövde kısmına gelip buradan da e, geometri, e, katerin geometrisini değiştirebilirsiniz. Sap tipi olarak düz ya da alın seçeneğini seçebilirsiniz. Kesme yönü de zaten iki türlüydü. Bunları geçmiş videolardan da biliyoruz. Takım bilgisine geldik. İlerleme ve finish ilerleme adım kadar olmalı arkadaşlar. Tabii ki devrimiz bu kadar yüksek olmayacak. Örneğin üç yüz elli sabit devir bölü dakika yazabilirim. Hem kesme devrine hem normal devire. Ee, sonra ne yapıyorum? Kaydet ve bu takımı seç diyorum. Seviyeler kısmına geldim. Değer olarak beş değerini giriyorum. Teknoloji kısmında çevresel dış çap seçili bakın. Çalışma tipi çoklu. Aşağı adım, minimum aşağı adım, finish offset. Bunları evet bu şekilde küçük değerler alabiliriz ama simülasyonu bir tık daha hızlandırmak adına bire sıfır beş olarak alıyorum. Ee, sonra sağ tarafa geldim. Standart diş. Yine tablo seçiliyken metrik I S O'yu seçiyorum buradan. Evet, metrik otuza üç buçuğu seçtik. Bakın şurada vida parametreleri kısmında değerimiz direkt yirmi beş nokta yedi yüz altı olarak geldi. Bu şu değer kıymetli arkadaşlar. Buradaki değerimiz diş dibi çapıdır. Tamam mı? Şöyle görselde de görebiliyoruz bunu. Diş dibi çapı. Tabi bu aşamada yine ben finish yapsın istiyorum. Hatta iki kez yapsın. Harici finish de yapsın.
Bunu neden yaptım? Şu yirmi beş nokta yedi yüz altı değerini neden gösterdim? Burada tablo değil de kullanıcı tanımlı dersek, bakın hatve birimi milimetre, adım üç buçuk, e, değer olarak da yirmi beş nokta yedi yüz altı ama biraz önce buradaki değerimiz boştu hatırlarsınız, minimum çap değeri. Buna dikkat edeceğiz. Evet, ben tabi metrik I S O'ya gelip tekrardan şöyle metrik otuzumu gösteriyorum. Değerleri kontrol ettiğimde herhangi bir sıkıntının olmadığını gördüm. Kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum arkadaşlar. Katı simülasyon. Evet, şu anda sıkıntısız bir şekilde vida açma işlemini yapıyor program. Tamamlandı. Şöyle bir yakından izleyelim. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Bakın diş açma işlemini tamamlamış olduk ve e, bu işlemi yaparken de mevcut detaylardan da sizlere bahsettik. Şimdi son olarak üçünü birlikte seçip birlikte ortak simülasyonunu görelim ve eğitim videomuzu da burada tamamlayalım. Önce silindirik boyuna tornalamayı yapsın. Kanal açma işlemine geçtik. Evet, en sonunda bakın metrik otuz çarpı üç buçuk vida açma işlemiyle simülasyonu tamamlamış olacağız. Olay bu kadar net arkadaşlar. Burada son yaptığımız vida açma işleminde şöyle sağ klik yapıp düzelt diyelim. Ee, daha önce de söylediğim gibi buradaki alma işleminin, yani kesici takımla zaten yüzeyden ekstrüzyonla kesme işlemi yapılıyor haliyle biliyorsunuz, e, dış vida açılırken. Bu değerlerimizi e, daha az mesafelerle yapsın istiyorsak bakın aşağı adımlama mesafesini ya da minimum aşağı adım mesafesini, bu değerleri azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ha, çok da bu arada iyi oldu buraya tekrar geldiğimiz.
Kesim kontrolü kısmına hiç bakmadık e, vida açarken. E, bir, iki, üç, dört numaralı şekillerde e, kesici takımın işte sağdan soldan ya da ortadan dalmasına bağlı olarak e, çeşitli kontroller var. Bu en sık tavsiye edileni bir numaradır arkadaşlar. Zaten program içerisinde de default konumda bu şekilde geldi. Yani ortadan dalma, bakın sağdan ya da soldan dalma şeklinde e, vesaire çeşitlerimiz mevcut. Kaydet hesapla simülasyon. Evet, şöyle baktığımızda üçgen profili burada ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.